Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün RonemaCraft Skyblock yeni sezona geçti, onu tanıtacağız. Umarım güzel bir video olur. Eylül'e girdik. Çoğu sunucu yeni sezona geçiyor. RonemaCraft Skyblock'ta yeni sezona geçmiş. Ultra Skyblock da var, Tony da var, Survival da var, Box PvP de var. Gelip oynayabilirsiniz. Uzun zamandır 1.8 bir sunucuya girmiyordum. Bakalım, nostalji giriyoruz. Tabi 1.19'a kadar sunucuya girebilirsiniz. Ben daha önce girdim. Hatta videoyu da çektim. Hatta iki kere çektim. Bu üçüncü çekişim. Çünkü videoları beğenmedim. O yüzden like atın diyeceğim de atmayacaksınız. Şöyle bir şey yapıyoruz. Daha önce yaptım. Olumlu sonuç aldım. Bu arada oyun seslerini kapatmışım yani. Şöyle bir şey yapıyoruz. Yorumlardan bir kişiyi seçeceğim ve o kişiye bu videonun like'a kadar VIP göndereceğim. Yani bu videoya 50 like gelirse o kişi 50 günlük VIP kazanacak. 100 like gelirse 100 günlük VIP kazanacak. Yorumlara oyun isminizi yazın ve video like atın o yüzden. Evet, burada gorilim var. Petler var sunucuda. Hemen dur bakalım, kurucu bana bir şeyler yazmıştı. Özellikle göstermemi istediği. Onlara bir açayım şöyle. Tamam, onlar açık yandı. Onlara bakacağım az sonra. Direkt warp yazmayalım. Spawn'la gezerim. Günlük ödülümü aldım zaten. Bak sağ tıklıyorum. Abi 1.8 ya. <laughs> Bayağıdır 1.8 girmiyorduk. Güzel oldu. Evet, burada bilgi menüsü var. Baykuş eklemişler. Aa, bu arada RonemaCraft logosu da baykuşlu. Oha. Odaya bak. Buraya da baykuş eklemişler. Çok güzel bir detay. <laughs> Şaşırdım şeye bak ama güzel yani, beğendim harbiden. İyi düşünülmüş bir şey. Bu arada bu NPC'ler niye oynamıyor ya? Oynasa bence daha güzel olurdu, böyle sağa sola baksaydı biz gidince. Bir de yamuk koymuşlar yani, yukarı bakıyor baksana. Bunlar acaba kendileri mi koymuş tek tek, olabilir mi? Bakayım, bu düz bakıyor, bu da yukarı bakıyorlar. Bunları galiba kendileri koymuş ve hep de yukarı bakıyor. Kim koyduysa bunu biri koymuş ve hep yukarı bakıyor baksana. <laughs> Neyse, şimdi hemen gelelim bilgiye. Evet, bazı yapabileceğiniz farm çeşitleri kaktüs. Bunun ben görüntüsünü alacağım. F'ni F2 aldık, güzel. Bende FN var. Bir de F2 değil 2'ye basıyorum. FN tuşları yok klavyede. %65 benim klavye. Onu da söyleyeyim. O yüzden yani FN tuşuna bastım. İki tane FN var bu arada. Sizde normalde bir tane var. Bende FN1, FN2 var. Bir de sağ alt yok bende. Yani o yüzden et koyamıyorum. Çok araştırdım internette et nasıl koyuluyor %65 klavye diye, hiçbir sonuç bulamadım. Yani Türkler için yapılmış bu klavye ama ben kullanıyorum. %60'dan daha iyi. Neden? Çünkü ok tuşları var. %60'da o da yok. Ok tuşları da yok. Neyse, bu da böyle bir detay. Görüyorsunuz yapabileceğiniz farm çeşitlerine. Nasıl oynanır diyor. Eğer ilk defa Skyblock oynayacaksanız şöyle bir şey yapacağız. Video ayarları. Bunu hop, ne oluyor abi? Ha? Küçül şöyle, aç tekrar. Neredeydi lan? Pet. Yanlış mı açıldı, dur. Lan delireceğim, gitsene goril. Heh. Nasıl oynanır? Oyuna başlamak için ilk adım olarak ada oluşturmanız gerekmektedir. Sonrasında adanıza level blokları koyup levelinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ardından rütbelere erişip kendinize özel kitleri kullanabilirsiniz demiş. Güzel. Olayı buymuş Skyblock'un. Buna da baktık, market kurulum varmış. Adanıza galiba sandık koyup market kurabiliyorsunuz ve para kazanmak için yollar.
Tarım, market oluşturma, görevler, farmlar, jeneratör, tüccar ve spawner varmış. Spawner da alabilirsiniz. Sunucunun sitesi açıklamada ama bayağıdır bakmıyorduk sunucularda. VIP bilgiye bakacağım şimdi. Bayağıdır bunu sunucularda bakmıyorduk. Bakalım enflasyonla fiyatlar değişmiş mi? En son galiba 20 lira falandı VIP'ler. Hala öyle 15 lira. <laughs> Ben anlamıyorum abi, bu sunucular niye fiyatları arttırmıyor ya? 15 lira dediğin yani yarım dolar ya. Neyse, burada VIP fiyatları var. Gelip VIP alabilirsiniz. En pahalısı 145 liraymış. Evet, Efe var burada, reis takılıyor. Al sana demir attım. Spawn'da item atılıyormuş. Aldı bak kral. Takılıyor burada. Abi de VIP'miş. Evet, burada kasalar var. Gelmiş, hemen biraz kasa açalım. Kazan kaybet. Bu ücretli bu arada, onu söyleyeyim. 22 liraymış. Hemen açıyorum. Evet, bir tam EG yazdı açarken. Bakın bu arada oyun sesleri bana yine gelmiyor ya. Niye gelmiyor acaba? Evet, boş çıktı. Boş çıktı. Peki çıksa ne çıkıyordu? VIP çıkıyormuş zaten. Benim VIP ihtiyacım yok. Ben hemen şu sesleri bir çözeceğim. Bir saniye. Bana şu anda sesler gelmiyor. Çözdük. Daha kasa açmaya gerek yok. Belki bir daha çekerim. Ha, tam atma. Elindekini yere attı zannettim de atmamış. Krallar takılıyor burada. Elmas blok attım. Buna gitti. <laughs> Süpermen'e gitti. Ona vuruyor bak. Ah, bu sefer aldı galiba. Lan yine mi ona gitti? <laughs> Olaya bak ya. Yarısını atacak mı bakalım. Bir tane attı. İki tane, üç tane. Güzel. Et bir etiket atmış efendim, yazayım. Bir yandan da bu arada yoğurt yiyorum, onu da söyleyeyim. Aa, bana Ronema coin atıyor. Bende vardı. Neyse alsın, sıkıntı yok, o alsın. Evet, burada maden taşları var. Kırabilirsiniz. Şu an yenilenmemiş galiba. Evet, aktif olacakmış 20 dakika sonra. Burada böyle taşlar var. Zebani taşı, Azuri taşı ve Onyx taşı var. Bunları kırabilirsiniz. Size damage falan da veriyor. Hasar veriyor bu taşlar, onu da söyleyeyim. Yani sizi öldürebiliyor taşlar. Evet, görevler var. Gene değişik bir skin koymuşlar. Ama bu skinleri çok aramışlar ya. Ama o şey iyiydi yani. O baykuş skin'i bak. Vurmaya çalışıyor da o taş aktif değil ki. Neyse. Evet, ada görevleri var. Görevleri yapabilirsiniz. Güzel. Devam edelim. Lan niye açıldı? Ben menü açmadım ha. İkinci kez kendi açıldı. Neyse, devam edelim. Ha şey doğru. Bilmiyorum abi niye açıldı <laughs> harbiden, neyse. Devam edelim abi. Devam edelim. Evet, takasa geldik. Burada Lucifer parçacığı varmış. Bilmiyorum ne oluyor bu. Ejderha etkinliğinden düşüyormuş. Evet, burada anahtarlarınızı alabiliyorsunuz coinlerle. Evet, yumurtalarınızı alabiliyorsunuz ve tılsımlarınızı alabiliyorsunuz. Bunlar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum yani. Ne için kullanıyorsunuz bunları sunucu? Yani bir dakikalık sıçrama sizin ne işinize yarayacak Skyblock sunucusunda? Bilmiyorum. Bari şöyle bir yarım saat bir saat verse spawn daha güzel yani. Daha iyi yapılabilirdi. Bak ejderha koymuşlar. Burada baykuş olsa daha iyi olurdu. <laughs> Hadi bakayım. Burada da baykuş olabilirdi. Bir de bak şunu göstermedim size. Şurada bir tane şey var. Fotoğraf var ama bu niyeyse ben bunu ilk başta yapboz zannettim. Bunu böyle oynatmaya çalıştım falan ama olmadı. Bunu nedense böyle yamuk yapmışlar. Herhalde bizim buradan bunu tamir etmemiz gerekiyor. Sunucunun sosyal medyaları var şurada galiba. Burada bir baykuşumuz var. Sunucunun logosu falan. Güzel. Sezon sistemi var. Bunu mesela göstermem gerekiyordu. Göstereyim. Sezon.
Katılabilirsiniz. İlk üçe ödüller verilecekmiş. Güzel. Evet, yükseltmeler var. Ada boyutu, jeneratör üye sayısı ve var. Yükseltebiliyorsunuz. Evet, burası boş. Dur bakayım. Hop, kapı kapanıyor mu? Kapanmıyor. Goril de maşallah her yerden geçiyor baksana. Normalde oradan daha geniş ama geçiyor. Evet, rütbeler var. Bu gözler nasıl böyle olmuş ya? Çok garip. Sanki böyle Asya'da gibi olmuş. Evet, şu an kömür. Kömürü bile karşılamıyoruz abi. <laughs> Olsun, önemli değil. Devam edelim. Rütbeler var. Market var. Çiftçi market, milyon market ve uçuş marketi var. Ada file yazmışlar. Bir de kendi coin'lerin marketi varmış. Uçuş hakkı vesaire. Spawner alabiliyorsunuz. Evet, sunucu pay to win değil. Buradan bunu anlıyoruz. Sunucunun parasıyla spawner alabilirsiniz. Güzel. Bir de buraya McDonald's skin'i koymuşlar. Evet, balıkçımız var ama balıkçı yazmışlar. Olsun. Yine baykuş yapmışlar ha galiba. <laughs> Baykuş mu bu? Güzel. Bu balık da olabilir çünkü ayağında falan da balık var. Bu arada şunu söyleyeyim. Buraya kadar izliyorlar bazıları. Abi bana güzel bir skin yapın ya harbiden. Kaç yıl oldu? Çünkü kanal ismini de değiştirmeyi düşünüyorum. Bu arada katıl butonunu da kapattım. Zaten kimse katılmıyordu. Kısa videolarda katıl. Aa lan, benim rolüm yönetici diyor. Onu şu an fark ettim. Bak gördünüz mü? Bak sağda bu menü değişiyor. Bak gel ada sahibi diyor. Az sonra gelecek. Burada benim rolüm gözüküyor. Yönetici olmuşum ben. Dur bakayım. GM1. Yetkim yok ama bilmiyorum. Galiba moderatöre falan YouTuber tagını vermişler. Neyse, katıl butonunu kapattım. Zaten kimse katılmıyordu. 2-3 tane katıl vardı. O da 2,5 TL'lik yani. Gelmesi de olur zaten. YouTube bayağı bir kesiyor ondan. O yüzden kapattım. Çünkü kısa videodan abone gelmiyor. Katıl butonu gözüküyor abone ol butonu yerine. İnsanlar abone olamıyordu. Şimdi bak kapattım. Normalde 150 abone geliyorsa 200 abone geliyor. Bunu da önereyim. Eğer katıl açıp short çeken kardeşlerim varsa katılınızı kapatın. Zaten kimse katılmıyor. Abone olamıyorlar o yüzden. Ben kapattım. Şu an günlük 200 abone geliyor. Bu videoyu izlediğinizde 17.000 abone olmuş olacağım. Abi shorts video çekmeye başlamadan önce 8.000 abonem vardı ve ben bunu 4 yılda kastım. Şimdi 3 ayda 17.000 abone olduk. Neredeyse yani iki katından daha fazla yükseldik. Ne diyeyim abi yani. Neyse, geç olsun güç olmasın. Böyle giderse seneye 100.000 abone olacağız. Yani 2024'ün sonlarına doğru tahminimce 100.000 abone olacağız ve o zaman çok büyük ihtimalle facecam açacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Oha, şuradan konuşmaya başladım, Spar'a kadar gelmişsin. Neyse. Bugün moralim yerinde. Şimdi warp'lardan bakalım. Kasalar var. Baktık. Teslimata baktık. Balıkçıya baktık. Bak buraya düzgün yazmışlar. Güzel. Ama NPC'nin üzerinde yanlış yazıyor. Metin taşına baktık. Etkinlik varmış. Emre etkinliği. Markete baktık. Köylü takasa baktık. Sezon sistemi var. Ona da baktık galiba. Evet baktık. Teslimat da aynı zaten. Bak aynen sezon göre yok, bu farklı da buna da baktık. Sıkıntı yok. Başka ne var? Sıra sıralama sistemi varmış. Şu anda ben bakalım şöyle. Evet, burada kendi istatistiklerim var ve genel sıralama var. Bakalım şöyle günlük sıralama, aylık sıralama vesaire var. Güzel. Burada çoğu şey yazıyor. Evet, kimse balık bugün yakalamamış. Peki Bir şöyle bir aylığa baksak. Şöyle bir aylığa baksak. Evet, birkaç kişi 10 tane balık yakalamış. Güzel. Sonra başka ne vardı? Bakalım kurucu bana yazmıştı. Slash pet sistem var. Zaten petimi gördünüz. Ben de şu an goril var. Bir de zürafa var. Bunlar bu arada meyliyordu. Şu an ama meylemiyor galiba. Yani koyun sesi çıkarıyordu. Şu an çıkarmıyor nedense. Goril daha iyi ya zürafadan. O yüzden şöyle gorilimi tekrardan alıyorum. Güzel. Bir de slash ruh sistem var. Ruhi yazdım yanlışlıkla. Bu arada 10 parmak klavye öğrenmeye başladım arkadaşlar. Biraz geç de olsa öğreniyorum. Onu da söyleyeyim. Ateş ruhu, su ruhu, toprak ruhu ve hava ruhu var. Bunları ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz ve size 60 dakikada bir para vesaire veriyor. Ve toplam kaç kişinin bu ruhu seçtiği de yazıyor altında. Mesela ben hava ruhunu seçtim ve toplamda sonuçta 12 kişi bu ruhu seçmiş. Bu arada sunucu daha yeni, onu da söyleyeyim yani. O yüzden bu kadar az. Daha yeni, yeni sezona geçti. Toprak ruhu, su ruhu ve ateş ruhu var. En çok ateş ruhunu seçmişler. Demek ki bu en iyisi. Ben de buna geçiyorum. Hadi bakayım. Ha, bir kere seçebiliyoruz abi galiba. Bunu değiştiremiyoruz. Okey. Galiba değiştiremiyoruz. Evet, bu bir kere seçiliyormuş. Onu da söyleyeyim. O yüzden dikkatli seçin. Bir daha değişmiyor galiba. Ben şu an bilmiyorum. Değiştiremedim. Güzel. Son kez bir adama gideyim göstereyim. Zaten bir şok alanda öyle oluşturdum. O ne lan? Ha, goril galiba o. Sanki bir blaze sesi geldi ama. Direkt ölüyor da olabilir, emin değilim. Güzel bir adam var. Evet, sunucu güzel. RonemaCraft, Emek Skyblock sunucusu. Siz de gelip oynayabilirsiniz. 1.8 premiumsuz sunucunun IP'si vesaire her şey açıklamada. Hatta dur ya, onu ben açayım. En son kapatmıştım. Niye kapattım? Doğru, sayısal IP'yi göstermemek için kapatmıştık. Onu tekrardan açalım. Nerede? Şurada olması lazım. Information. Bu mu? Değil. Bu. Evet, açtık, tamam, sıkıntı yok. Hadi bakayım. IP'yi de görüyorsunuz burada. Evet, o zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Dediğim gibi yorumlardan biri seçeceğim video like atarak onun VIP'sine destek olmuş olabilirsiniz. Benim için atmayın. Zaten abone olmuyorsunuz, olmayın. Kısa videolardan yeterince abone geliyor zaten, olmasanız olur ama video like atın da artık şu uzun videoları da bir artı 1000 izletelim ya. Kaç yıldır YouTube'a içerik video çekiyorum. Bak o kadar tasarımcı tuttum. Thumbnail yaptırıyorum. Emek veriyorum. Videolar hala 1000 izleniyor. Artık bir 10.000 100.000 izlenelim ya harbiden. Evet, bay bay. Kendinize bakın, hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.